Merhaba, programa hoş geldiniz. Tam program yapmaya çıkacaktım ki bir geri döneyim dedim. Bir şey daha olmuş mudur acaba? CHP olağanüstü kurultay kararı aldı. Yani böyle saniyelerle geri dönüp bakmasam bu programı, kurultay kararını bilmeyen bir gazeteci olarak konuşuyor olacaktım. İlginç bir şey. Gerçi şöyle bir üç kağıt yapıyorum, onu söyleyeyim size. Böyle durumlarda aşağıya gidip ya programı bitiriyorum, sonra gönderiyorum ana merkeze. Ama çok önemli bir şey varsa 3 dakika falan daha konuşup ek yaptırıyorum. Ondan haberiniz olsun. Yani bu üç kağıt değil. Yani o bilgisiz kalıp kalmamam da önemli değil. O konuşmanın içerisinde önemli bir bölüm olduğu için yapıyorum bunu. Evet, CHP önemli bir karar aldı. 6 Nisan'a aldı bilmiyorum. Kayyum o zamana kadar atamaya kalkarlar mı kalkmazlar mı? Bunun tüyosunu almışlar herhalde. O kadar kısa zamanda Yüksek Seçim Kurulu'yla ya da savcılıkla, çünkü bir hakim falan gönderiyorlar diye biliyorum. Onlara bakacağız. Onları da pazar günü Serdar'la detaylı olarak konuşacağız. Fakat ilginç şeyler var tabii. Şimdi bugün Nevroz, önce Nevroz Bayramınız, gününüz kutlu olsun herkesin. Bu çok önemli bir şey. Şimdi Erdoğan Türkiye Cumhuriyetleri Nevroz Bayramı diye ilan etti biraz önce. Onu da madem bu kararı dinledim, Erdoğan'ı da dinleyeyim. Erdoğansız günüm olmasın bugün programı öncesi diye düşündüm. O da böyle bir açıklama yaptı. Sonra CHP'ye saldırdı. Fakat şimdi bütün gelişmeler o kadar ilginç ki. Nevroz'da Diyarbakır kutlamasında Abdullah Öcalan'dan açıklama bekleniyordu. Hayır, olmadı. Çünkü bildiğim kadarıyla DEM bir daha görüşmek için başvuruda bulundu. Başvuruya o çok demokratik Adalet Bakanı'ndan cevap gelmedi diye biliyorum. Gelip görüşemediler ve Nevroz için açıklama yaptırılmadı. Şimdi bunu yaptıran ya da yaptırmayan Adalet Bakanı Erdoğan'a bağlı olduğuna göre Erdoğan'sa önceki gün 4 Mayıs'ta Türkiye'ye gelsin kara yılan, hadi burada partinizi PKK'yı, partidir PKK, şaşırmayın, kapatın demesiyle bu çelişki nasıl açıklanacak? Şimdi bunu Erdoğan Bahçeli ne yapıyorsun diye mi yapacak açıklamayı, yoksa Bahçeli yatağından Erdoğan ne oluyor mu diyecek, onu bilmiyorum. Bu bitti anlamına gelir mi? Biraz önce bir arkadaşımla konuştum. Bu hem HDK'nın hem HDP'nin ilk kuruluşundan itibaren hep beraber konuştuğumuz, aramızda tartıştığımız, aramızda analizler yaptığımız bir arkadaşım. O dedi ki bitti. Yani şu anda MHP'nin başlattığı ve hepimizi şaşırtan Kürt açılımı Erdoğan tarafından bitirildi dedi. Ben tam da bu fikirde değilim ama zaten bu açılımlar bana çok ilginç gelmeye başlamıştı, söylemiştim. Birincisini zaten hiç oluruna inanmıyordum ama desteklemek zorundayız, onu da ayrıca belirteyim. Şimdi bu açılım bitti mi? Bu açılımla beraber gençlerin sokağa çıkması önü kesilecek mi, duracaklar mı, nereye kadar gidecek bilmiyorum. Şimdi demin APO'nun açıklamasını yapmaması, yani açıklamanın gelmemesi ve Kürt açılımıyla beraber, ne kadar açılım demeseler de Kürt açılımıyla beraber sanki MHP ile AKP'nin yanında yer alacakmış gibi dedikodular yapılıyordu ya. Ama demin bugün akşam Saraçhane'deyiz, buluşuyoruz arkadaşlar demesi, her zaman benim söylediğim, DEM kendi siyasetini yapar, barış içinde başkalarıyla masaya oturur. Bu böyledir. Bizim siyasi görüşümüz, anlayışımız, mantığımız böyle çalışır. Yani ay sen bana bir parça yardım ettin, ben senin kulun kölen olayımla bir siyaset yapmaz. Sosyalist hareketler de böyle yapmaz. Kürt hareketi de böyle yapmaz. Yani Kürtler de böyle yapmaz. Böyle yapılsa zaten 40 yıllık bu savaşım olmaz. Yani o zaman PKK kurulur ve biten bir örgüt olurdu. Yani herkes ya gel biraz şöyle yapalım, al bir koluma gir bakayım. Hadi bakayım ben gel biraz beraber yürüyelim. Siyaset böyle bir şey değil. Birilerinin böyle zannettiği ve böyle yaptığı bir şey tabii. O yüzden yapay ve yatay anayasal geçişler oluyor ya, o yüzden oluyor bunlar. Onun için burada DEM kendi politikasını her şey olarak göstererek, yani bizim politikamız budur diyerek akşam Saraçhane'ye geliyor. Tabii akşam ne olur onu bilemiyorum. Yani buna Erdoğan ne kadar ve nasıl bir tepki verir onu bilemiyorum. O kadar herkes aynı anda değişik kombinezonlarla çalışıyor ki.
Şimdi ikinci ya da üçüncü dedikodulardan bir tanesi Kemal Kılıçdaroğlu işte İstanbul'a geldi de Saraçhane'ye gitmedi. Bütün eski başkanlar, parti başkanları oradaydı ama Kemal Kılıçdaroğlu yoktu. O zaman söyleyeyim, bana gelen duyum ki yani hem yaşım itibariyle hem çevrem itibariyle bize gelen duyumlar öyle palavra duyumlar değil. Yani yaşımı burada söylerken yani neredeyse en eski CHP'liler falan bizim yaş grubuna, bizim biraz 5-10 yaş büyüğümüz yaş grubuna giriyor artık. O yüzden yani bir takım duyumları alabilecek ciddi hem benim hem Serdar'ın çevremiz var. Şimdi Kılıçdaroğlu Saraçhane'ye gitmek istemiş. Hangi akıllı bu lafı söylediyse efendim gelmeyin yuhalarlar sizi orada demiş. Kılıçdaroğlu da o zaman peki gelmeyeyim yani parti kötü durumda kalmasın diye bir tavırla gitmemiş. Oysa gelmek istemiş. Kendisi de ben de geliyorum demiş. Şimdi bunun tabii iki tane yolu var. Bir gerçekten ki tahmin etmiyorum, Kılıçdaroğlu'nun yuhalanacağına inanırsın ve başkanını da seviyorsundur, eski başkanını yuhalanmasını istemezsin ki bu çok az bir ihtimal. Ya da bu yoldan getirmez ama bunu herkes bilmeyeceği için neden gelmediğini, bak gelmedi dedikodusunu döndürürsün. Neden bu dedikoduyu yaparsın? Çünkü olağanüstü kurultay konuşulmasından haberin vardır. Olağanüstü kurultayda başkan adayı olur mu, şimdi tekrar işleri karıştırır mı diye kendi kafanda kurduğundan bunun da gene kendi kafanda önünü kesmeye çalışırsın. Şimdi belki de o yüzden gazetecinin birisi işte başka adaylar olabilir mi olağanüstü kurultayda falan filan diye sorular sordular. Özgür Özel de olabileceğini söyledi. Ama ben olacağını zannetmiyorum. Bir tek ihtimal var. Çok az bir ihtimal, ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum. Ekrem İmamoğlu olabilir. Ekrem İmamoğlu olursa bir görüşmeyle, bir sıkı bir görüşmeyle beraber Özgür Özel kendi çekilir. Yani Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu başkan yarışması olmaz. Kendi çekilir. Bu Ekrem İmamoğlu'nun ceza almasını ya da tutuklanmasını, tırnak içinde söylüyorum bunları. Yani devletin yapabilecekleri anlamında tırnak içinde söylüyorum. CHP Genel Başkanı olarak yargılanmaya devam edilir.
Bu bir önem kazandırır mı? Evet kazandırır. İstanbul Belediye Başkanı'nı yargılamakla CHP Genel Başkanı'nı yargılamak aynı şey değildir. Bunu daha önceki şeylerimde de söylemiştim. Yani CHP Genel Başkanı yargılamak o kadar kolay bir şey değildir diye. Şimdi başka bir şey, bunu Serdar'la başından beri konuşuyoruz. Ben de bir iki programda söyledim. Belediyeye kayyum atanmaması için Ekrem İmamoğlu'nun da belediye başkanlığından istifa etmesi ve doğal olarak da CHP Belediye Meclisi içinden bir belediye başkanının seçilmesini sağlamak vardı. Bu çok konuşulmuş kendi aralarında. Tabii sadece bizim aklımıza gelen bir şey değil bu. Siyasi alternatifler hep böyle bu durumlarda masaya yatırılır. En akla yatkını yapılmaya çalışılır. Bu da masaya konmuş. Sanıyorum tam karar verilmemiş ama sonra İsmail Saymaz'ın ev hapsi olayı daha gerçekleşmeden savcılığın istediği, belki de daha önceden isteyeceği söylentileri çıkınca Ekrem İmamoğlu kendisine de bir ev hapsi verilebilir umuduyla bu sistemi belediye başkanlığından istifa etme sistemine gitmemiş. Hatta sanıyorum birileri evden de yönetirsin abi demişler herhalde. Böyle bir karar almış. Şimdi size bugün dedikodularla <laughs> dolu bir gündem anlattım. Yani benim yaptığım dedikodu diyorsanız dedikodularla dolu bir gündem oldu. Ama Türkiye'de siyaset de biraz böyle dönüyor, biliyor musunuz bilmiyorum. Hani duyum bu işin nazikçesi. Bu işin siyasi yanıymış gibi. Evet, Türkiye'de şimdi bunlar oluyor. Kongrede ne çıkar? Kongrede parti meclisi falan filan değişir mi? Değişik isimler girer mi? Bu kongrede tartışma yaşanır mı? Yani ufak tefek bir iki tartışma yaşanır belki, bugünden bağlantılı olmayan tartışmalar da yaşanır ama bu hale siz getirdiğiniz tartışması olur mu? İşte bir önceki dönem böyle değildi ama şimdi siz geldiniz böyle oldu. Ya da iyi ki böyle oldu, daha da ne bileyim cevval bu işleri yapmamız lazım. Daha da hırçın yapmamız lazım. Çünkü bunlar artık cevabı bu böyle hak ediyorlar. Cevabı bu olmalı diye de devam edebilir CHP. CHP başından beri söylediğim, son birkaç yıldır söylediğim Biz bir darbe yedik, DEM'den vazgeçelim, tekrar eski CHP gibi kendi başımıza bir siyaset güdelim yoluna mı gidecek? DEM'le bir takım olaylara tekrar beraber tavır koymak, beraber önlem almak anlamında beraber mi gidecek? Bu akşamki Saraçhane ve DEM açıklaması şimdilik beraber gideceğini gösteriyor. Umarım bu kongre sadece bu amaçla yapılıyordur ve genel başkanlık seçimi ve yönetim kurulu seçilir ve partinin kendi içinde yapacağı tartışmalar başka bir kurultaya bırakılır. Olaylar biraz sakinleştikten sonraki tartışma olarak görülür. Çünkü CHP aynı zamanda bu tartışmalarla beraber bir ayrışma dönemine de gidiyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani bir takım sosyal demokratlar, sola yatkın, sosyalizme yatkın arkadaşlar o partide varlar. Bunu biliyoruz. Yani sayıları çok ciddi değil, bilmiyorum. Çünkü burada şimdi mesela sadece Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığı falan filan değil. Mesela Oğuz Kağan Salıcı'nın başkanlığı daha önceki kongrede benim de tercihlerimden biriydi açıkçası, CHP'de olursa iyi olur diye düşündüğüm. Ama bu kongrede çıkar mı sanıyorum çıkmaz. Ne Kemal Kılıçdaroğlu ne de Oğuzkan Salıcı böyle bir dönemi kullanayım manevrasına girmez diye düşünüyorum. Evet, her şey çok karışık. Erdoğan ve bakanları Abdullah Öcalan'dan 3. görüşmeyi izin vermediler. Abdullah Öcalan Nevroz'da açıklamayı yapamadı. Nevroz'da açıklama yapamayan bir Abdullah Öcalan 4 Mayıs'ta Türklük Günü'nden bir gün sonra niye böyle bir açıklama yapacak? Tabii Avrupa'dan yetkili arkadaşlar var. Onlardan bir tanesine çok güldüm. Demiş ki ya iyi de nasıl geleceğiz demiş şimdi. <laughs> Yani. Bu kimlik, pasaport, Fransız kimliği ya da Belçika, Hollanda kimliği. Yani nasıl geleceğiz? Kapıdan alacaklar mı, almayacaklar mı? Kimin sözüne ne kadar güveneceğiz? Sonuçta Malazgirt onların memleketi, bizim memleketimiz diyebilirler ama işte öyle değil işler. Evet, neyse kimsenin geleceği falan yok. Sakın yani kafanızda böyle bir şey tartışmayın bile bence. Yani 10 yıl sonra da yapılsa bu sözleşme, bu anlaşma, Türkiye'de yapılmaz diye düşünüyorum. Üçüncü bir ülke seçilir diye düşünüyorum. Suriye'de de yapılmaz, Irak'ta da yapılmaz diye düşünüyorum. Normali böyle olur diye düşünüyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Tabii aşağı indiğimde bir sürü değişiklik olabilir. Ama en önemli değişikliğe yetiştiğim için önemli. Çok ciddi bir şey olmazsa ek falan yapmam. Size onu baştan tüyoyu verdim. Acaba şimdi nerede ek yapmıştır diye videolarıma şüpheyle <laughs> bakacaksınız. En azından şimdilik ek yok. Bir dahaki programa görüşmek üzere. Yarın canlı yayında görüşmek üzere.